Ya. Ay. Eyle beni, eyle beni, kendine kul eyle beni. Ayım Lilullah eyle beni. Ne oldu?
Hasret ile hep yandım
Yol eyle beni Allah lebbeyk aman ya Rabbi medet medet beni kendine kul eyle beni. Aşkın narına Halilullah eyle beni. Fikir ile bulunmaz. Bunlar sayılmaz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Resulullah'ın şefaati üzerimize olsun. Ehl-i Beyt'in ve bütün Evliyaullah'ın himmeti, bereketi üzerimize olsun. Saddıkların, sadıkların, salihlerin duası üzerimize olsun. Cenab-ı Allah cümlemizi doğru yolda eylesin. Doğrulardan eylesin. Nefsimize fırsat verdirmesin.
Koca Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri çok sıkı bir disiplin altında şeyhine bu kadar büyük ilimle beraber üç yıl gibi kısa bir zamanda kemal mertebesine ulaştılar. Kutbul Arifin Seyyid Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri. Kutbul Arifin. Bu kutbu yetiştiren Üftade hangi makamdaydı? Onu kutup etti. Oy, ay. Değme kula nasip olmayan bir mazhariyattır bu. Çok gayret etti. Üç senede ulaştı. Resulullah'ın büyük cihat olarak tarif buyurdukları nefis mücadelesi elbette kolay bir şey değildir. Bir kere düşün. otuz altı yaşlarında bir genç. Kadılık, müderrislik gibi herkesce hürmet ve rağbet edilen üstün bir paye sahibi. Dolgun maaşı var, itibarı var. Hepsi tamam. Bir anda bütün hepsinden vazgeçti. Rehbere tabi oldu. Bursa sokaklarında nefsini ezmek için ciğer satmaya başladı. Kolay mı bu terbiye? Sana ne sattırdık da? Civciv rengi arabalarla havalar atıyordun. Mercedesler, B M W'ler, A sekizler. Siz mi sultan, biz mi sultan, kimin ne oldu belli değil. Aslan gibi yaşa, keyif, oh! Nefis mücadelesi. Eyvah eyvah eyvah. Onun içinde bak ne diyor. Kim dervişlik ister ise diyem ona nitmek gerek. Bizzat kendi sözü. Kim dervişlik ister ise diyem ona söyleyeyim nitmek gerek. Şerbeti elinden koyup ağıyı nuş etmek gerek. Şerbeti tatlıyı bırakacak. Acı, ekşi ne kadar varsa onları tatlı gibi içecek. O da güzel ameldir. Nefis terbiyesidir. Kolay değildir. Bağrı taşlı, gözü yaşlı, şeyhin emrinde. Oh! Nerede bizimkiler? Hiçbirinden yok. Benim yanımda hepsi ağlıyor, dışarıda göbek atıyor. Şeyhin emrinde. Nerede bana herkes beli diyor, dışarı çıkınca la diyor. Hizmetinde. Hani nerede? Herkes kendine hizmet ediyor, aferin desinler diye, meşhur olsun diye. Herkes kendi silsilesini çıkartacak neredeyse. Ulan bizde yok da. Bin bir mahrumiyet üzere çile dolduracaksın. Çilen bittikten sonra o zaman sana sensin denecek. Benim demeyeceksin. Benim dediğin zaman bir işe yaramazsın. Eyvah eyvah.